Arkadaşlar kekimiz fırından çıktı. Kekimizi dilimledik. Şimdi sosunu dökeceğiz. Sostan sonra 2 saat en az buzdolabında bekletiyoruz. Siz daha fazla bekletirseniz daha iyi olur. Hani bir gece daha kalsa buzdolabında hem daha fazla kekini, suyunu, sosunu içine çekecektir. Hem daha yumuşak olacaktır. Sosunu da ilave ettim. Arkadaşlar ıslak kekim bu kadar. Bizi izlemeyi unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olursanız mutlu oluruz. İlerleyen günlerde daha farklı videolarımızda sizlerle olacağız. Şimdiden hepinize afiyet olsun.